Roblox'un Türkiye'de ofis açması şerefine
Korku oyunları oynuyoruz hem de gerçek hikayeden alıntılı.
Gerçek hikaye, yanlış değil, en sevdiğimiz şey.
Real life.
Yarrak! Yarrak!
O zaman oyuna geçelim kanka.
Gerçek hikaye moruk, bunun ciddiyetini anlayabiliyor musun?
Baya bildiğin ananız babanız yaşamış olabilir bu hikayeyi.
Aynen ya. <laughs> Babanız.
Ya da belki de gelecekte sizin başınıza gelecek.
Shit, bünyem bunu kaldıramaz ya. Saygı duruşuna geçtim ben.
Okul yılının sonuna yakın oldu. Hava sıcak ve sadece bir sınavım kaldı. Ebeveynlerim daha önce bir düğün için ayrıldı. Bu yüzden evde yalnız kaldım.
Abi yaşanabilir bu ya. Aha! Ödev yapmak mı? Hayır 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 hayır. Aga benim için biraz korkunç olacak ama bir şekilde bu oyunu oynayacağım yani. Ödev yapmak zor.
Oğlum altımıza sıçacağız.
Sıçar ya. Acil tuvalete gel. Acil tuvalete gel.
Altıma sıçacağım.
O utanmaz herif, kalk şuradan.
Karnım çok kötü.
Testo Taylan altıma sıçacağım. Heh, gel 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 direkt. Zenginliğe bak.
Oğlum senin vücudun nerede?
Oturdum aga. Oo.
Oo!
Oğlum. Kim bu ya? Gergedan mı bu? Meksika yemeğini hep sevdim ama sonrasında nefret ettim. Ya <laughs> Oo, yaşandı, onaylandı.
Taharet de yok bunlarda. Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi ya götler. Oğlum ne bırakmışız lan?
Kara delik açmışız ya.
Allah kahretsin.
Delmişiz klozeti.
İçine çekiyor beni klozet. Gel gel elimizi de yıkamayak. Ceyat Şamafo isme bak. Hey Nick, bu makyaj fırçalarından birine sahip misin? Sanat ödevi için onlara ihtiyacım var. Evet tabii ki. Sanırım annem yeni kazandığı yüksek raflarda yatak odasında bazı ekstralar var. <laughs> O ne demek lan? Oğlum arkadaşımıza bunu verelim mi? Pahalı bir şey mi bu?
Arkadaşlar sizce verelim mi? Yorumlara yazın. Like da at kanka, buraya kadar izlediysen gör bizi ya.
Mavi lav lambası olanı. Oğlum o ne demek?
Annemizin dildosu çıkmaz inşallah kanka bu odada.
Oğlum <laughs> tövbe.
<laughs>
Oğlum o kim?
Ne?
Cama bak, Cama bak, cama bak, cama bak, cama bak, cama bak.
Aga komşu işte, ne var?
Komşu bizi mi dikizliyor oğlum?
Niye o kadar yavaş yürüyor?
Jeffrey Epstein çünkü o.
Yeah, I came in with the saw. Ooh, yeah, I came in with the saw. Bitch, I flare red raw.
O kadar yaşlı olduğu için öyle yürüyor.
Onları buldum. Daha sonra onları almaya geleceğim. Siz gelene kadar masamda bırakacağım.
<laughs> Niye bu kadar ciddi adamlar olduk biz ya? Siyah giyinen adamlara döndük iyice.
Siyah giyen genç bim torpil baskını.
Neden? Hepinize arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte
Ha.
Ya oğlum telefon çalın.
Ya anne yazma bana.
<laughs> Vallahi ya. Hey, mutfakta atıkları çıkarmayı unuttum.
Rahat bırak beni ya.
Bunu benim için yapabilir misiniz? Abi herkesin kölesi olduk ya.
Atık ne anne amına koyayım ya.
Herkesin kölesi olduk.
Evdeki herkes bilim insanı galiba. Bu üslup ne sikerim he.
Ben dışarıyı iyice bir kesiyorum. Bak ileride bak, görüyor musun? Çocuk kaçırma şey kamyonu var.
Of en sevdiğim.
Açık hem de ışıkları.
Red raw. Yeah, bitch, I flare red raw.
En sevdiğim.
Düzenli olarak kaçırırız. Kimseye yalan söylemeyelim. Direkt ortaya koymuş ya.
Oha ya. Aptal kadın.
<laughs> Vallahi.
Bunu nereye atacağım la? Gerizekalı.
Dışarı mı çıkacağız bir de?
Orospu çocuğu.
Oğlum. Yemin ederim çok korktum. Hay oğlum pizzacıymış. <laughs> İyi misin? Lan. Biz pizza falan sipariş etmedik birader. Yanlış adres tamam.
Yanlış adreste olmalısınız.
Evet bizim mekan birader. Hayırdır lan? Oğlum Puff Diddy bizim için şey mi yolladı pizza? Orta pepperoni pizza.
Ben margarita söylemiştim yalnız.
Ah ah. Bedava pizza. <laughs> O ne lan?
Oğlum yalnız bizim aile zengin he.
Dolapta daşşak bile var.
Tamam.
Oğlum bak bak full dolu full.
Oha. Oğlum bizim her türlü haram para yiyoruz galiba ya.
Gir şöyle bir Brazzers'a da pizza ile iyi gider.
Oo, pizza. Girişi var ya.
Cama bak cama bak cama bak.
O ne? O ne? Peki televizyonda we are watching demesiyle onun çıkması ne? Oluyor ya.
Yaş kaldırın şu zenci herifin önünden.
Hayır hayır hayır, o zenciyi çıkart. Eyvah artık başaramıyorum. Yarın okulda bana verebilir misin? Tamam yarın getireceğim.
Veririm.
Oğlum.
Aşkım ara vermek istiyorum.
Nasıl yani? Ar kim? Hayırdır? Onu öldürürüm.
Yan, bitenlere yan, bitenlere yan, sözüme inan.
Kaldırın şu zenciyi televizyondan.
Kapat şu televizyonu ya. Zenci menci çıkartıyorlar.
Kapa kapa ya, kıracağım şimdi.
Asabımı bozuyorlar. Sikeceğim anasını sikeceğim amına kodumun oğlu ya.
Ya anne ne diyor?
Ya ne sikeceğim ya.
Pencereden arka bahçedeki çiçekleri sulayabilir misin diyor. Camdan şöyle çıkacağız, su dökeceğiz aşağıya. Suluyorum.
Oo, oo.
Aga benim arkayı kolla. Her an biri gelebilir.
Yok yok. Oo, şarıl şarıl maşallah. Oo.
Kendi evimde. Ya anne yazma artık.
Of.
Tamam çalışacağız sınava ya.
Ne darladı ya. İntihar edelim bence.
Vallahi ya. Evet evet.
Ya moruk annen sınava çalıştı ve anlatabiliyor muyum?
Anne bu hayat yaşanmaz. Bu kapı açık mıydı moruk?
Evet.
Umarım öyledir ya.
<laughs> Geliyorum.
Ben sınava çalışıyorum.
<laughs>
Sen git pizzaya.
Yo yo, en çok ben çalışacağım. Geçeceğim seni amına kodum seni.
Ya ben çalışacağım. Ben çalışacağım. Bekle bekle. Bekle. Heh, akış durum ölçeri. Bak nasıl çalışıyorum. O ne lan? Oğlum bahçede biri yürüyor.
Ya da biz 31 mi çekiyoruz?
Gel gel aynadan şöyle bir selfie çekelim.
Yeah, I came in with the saw. Oh, yeah, I came in with the saw.
Ya uyuyak. Buzdondan biraz su getirmek için ayağa kalktım.
<laughs>
<laughs>
Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
Of ağzım kupkuru olmuş ya.
Of ya başım ağrıyor susuzluktan.
Buzdon neredesin?
Buzdon. Oh al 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 suyu al suyu al suyu al. Afrikalı adamlar gibiyim ha.
Oo.
İç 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 iç. Aga etrafı iyi kolla.
Oh çok şükür.
Maşallah iş iş bitmiyor.
Oh.
Bu hangi markaymış ya?
Ne bereketli suymuş amına koyayım. Biraz da televizyon izleyek yatmadan önce ya.
Vallahi ya zemzem mi bu? Aç aç ya pizzadan. Pizza söyleyek.
Oo.
Yok aga ben yatacağım ya, yarın sınavım var.
Bundan sonra da ne işeriz ya? Bir saat sonra da kalkar içeriz.
Vallahi hala açıyorum. Aga şu çocuk kaçırma arabasının ışıkları sönmüş bu arada.
Merhaba. Yaz geldi. Selam.
<laughs> O gece gerçekten susadım.
Belli oluyor ya.
O ne ya? Birisi aç lan kapıyı diye arka kapıya vuruyor moruk.
Banyomuzda birisi bence.
Yok arka kapı.
Saklanalım mı yatağın altına?
Yo şimdi arka kapıya gidip onu döveceğiz. Bu kadar basit.
Bence yatağın altına saklanalım.
Oğlum bu Dark Web Killer olmasın.
Kanka bak korkuyorum ama ben.
Anam! O ne lan? Ay, oğlum ya gördüğüm şeyden gene de korktum nasıl olduysa.
Pizzacı mı o?
Bugün lan. Karşı denk. Arka bahçemde ne yapıyorsun? Küçük oğlum. Gerçekten Puff Daddy'ymiş. Beni içeri alabilir misin? Kimsin? Sizin arkadaşınızım.
<laughs> Nasıl yani? Orası şey.
Ha, tamam o zaman la gel. Pizzi'den hoşlandığını biliyorum.
Pizzi derken pipisini mi kastediyor?
Oğlum. Sizin için aldım. Beğeneceğiniz şekilde. Yo biz margarita seviyorduk. Sen hayırdır neden bahsediyorsun yani bize burada? Pepperoni ile orta. Lütfen git ya da polisi arayacağım. Aa nasıl olduğunu görüyorum. Siz sahte arkadaşsınız. <laughs> Türkçem birazdan Türkçem gidecek. Peki savaş arkadaşlarını sevme... Camı kıracak lan.
Camı kıracak. Amına koyayım, telefonu çıkar. Videoya al bunu, videoya al.
<laughs>
Çekiyorum seni. Çekiyorum. Bir vursa bir daha küfür etsene bana.
Yaptığın hoş mu yani?
Dayıcım önüme atlıyorsun bir. Ondan önce.
Yatağın altına girdim ben. Bir daha küfür etsene bana.
Bir daha küfür etsene. Sen neredesin?
Yatağın altındayım.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, sen neredesin?
Lan adam burada burada.
<laughs> Lan ya.
Adam burada.
<laughs> Yatağın altına niye girmiyorsun oğlum? Dur anneme mesaj atıyorum.
Ben öldüm.
Anne hemen ara 911, evde bir erkek var.
Oğlum bu ne?
Ne? Hemen odamıza saklanın. Nick şu anda 911 çağırıyor.
Öldüm ben.
Tamam abi, yapacak bir şey yok. Kardeşliğimiz buraya kadarmış.
All around me are familiar faces.
Anne polisi arasana.
Onun için koşmam gerektiğini biliyordum. Nereye koşacağım ya?
O ne demek ya?
Yatağımın altından çıkmam ben ya. Polis gelsin amına koyayım eve.
Aga asla çıkma ya. Çıktığım gibi lavuk üstüme koştu ya.
Kapı kapı. Amına koyayım, polis kapıyı mı çalar? Ne saçma şey o.
Yok, kapı çalmıyor. Dışarıya çıkmak istemedim. O ne demek ya? Amına koyayım, koşmam lazım dedim.
Ne oluyor ya?
Evimden çıktım ve komşumun yanına koştum.
Koştun. Ben arkanda duruyorum.
Evden koşarak çıktım.
Bu şekilde koşuyorum şu an.
Polis geldiğinde adam zaten gitmişti.
Ha bak şu haldeyim şu an. Hayır gittim ya.
Daha sonra bizim gördüğümüz beyaz kamyonun altında köprüde onu buldular. İçinde fotoğraf albümü ve gazete bulundu.
Bizim fotoğraf albümümüz mü? God damn it.
İçeride fotoğrafı ananın amı. Ertesi gün okula gitmeye zorlandığımı hala hatırlıyorum.
<laughs> Ya baksana bahane ettiğimiz şeye bak. Harbiden bu benim yani.
Sınavı kazandım. Fakat hayatta olmaktan mutlu oldum. O ne demek ya?
Yok ya. Yok ya.
Hayattan mutlu olunur mu ya?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz yorumlarda anamıza, avradımıza, bacımıza, sülalemize küfredip dislike atmayı unutmayın.
Onu yapmayın abi, yapmayın ya.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sevgidir hayat. O adama da dava açılmış. Arkasındayız. Bu adamı niye dava açıyorsunuz? Bir sevgidir hayat. Sevgi kazanacak.
Bir sevgidir hayat. Sevgi kazanacak. Hoşçakalın.